Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle yeni ürünlerle makyaj yapalım istedim. Yeni derken daha önceden bir süre önce aldığım ürünler bunlar ama hiç kullanmadım. İlk izlenimini burada sizlerle uygulayacağız. Onun dışında yine kullanacağım bazı ürünler de zaten koleksiyonumda var olan ürünlerde ama yeni bir far paleti var ilk kez inceleyeceğimiz. Bir de bir primer'ımız var. E, şimdi sırasıyla diğer ürünlerle birlikte makyaja geçelim. Öncelikle yeni bir primer'la başlayacağım. Daha önceki bir alışveriş videomda size bunu göstermiştim. O zaman kullanmamıştık. Hatta bir makyaj uygulamasında alternatif diğer N Y X'in primerları olduğu için kullanmamıştık. Ama bugün bunu deneyelim istedim sizlerle. Maybelline'in Baby Skin ismindeki gözenekleri gizleme özelliği olduğu söylenen bazını bugün kullanacağım. İlk kez burada sizlerle birlikte deneyeceğiz. Instant Pore Eraser diye söylüyor. Yani anında gözeneklerinizi yok ettiği söylenen bir bazmış. Şöyle birazcık elime bir miktar alacağım. Oo, jöle gibi bir baz ama mat bir jöle. Yani böyle ben daha doğrusu krem gibi bir yapıda düşünmüştüm. Epeyce silikonlu olduğunu düşünüyorum şu anda. Şöyle hafifçe gözeneklerimin, ha bayağı yoğun. Gözeneklerimin olduğu yere uyguluyorum. Oldukça yoğun. Tuhaf bir kokusu var. Yani böyle biraz e, sentetik kimyasal bir kokusu var. Parfüm içermiyor anladığım kadarıyla. Değişik geldi bana. Ve biraz da yakından bakalım bu arada. Sürdüğüm bölgede biraz matlaştırma sağladı. Evet, gözenekleri gerçekten şu an için gizledi. Buradaki gözeneklerimin üzerini örttüğünü söyleyebilirim. Yalnız yapısı bayağı yoğun. Yani oldukça yoğun, nasıl anlatabilirim? Böyle sanki diş macunu yoğunluğunda diyeceğim şimdi. Kötü bir benzetme olacak ama yani yoğunluk olarak böyle sürerken gerçekten o derece jel yapıda. Fakat bir parlama yapmıyor, mat yapıyor. Ee, oldukça silikonlu bir yapısı var, onu söyleyebilirim. Sürdüğünüz yerde o matlığı ve gözenekleri gizlemeyi sağlıyor. Ee, biraz bu yapıdan çok hoşlanmadım. Yani biraz kalın geldi bana yapısı. Normalde bu tür e, gözenek gizleyen ürünlerde bu kadar bu kadar silikonlu bir yapıya rastlamamıştım, öyle söyleyebilirim. Ama beğeneni çok bu ürünün. Bakalım biz de deneyelim nasıl olacak. Şimdi bunun üzerine geçelim ten ürününe. Bakalım ten ürünüyle birlikte nasıl duracak. Bu arada ellerimde oldukça yoğun böyle kaldı, yani yüzüme transfer oldu ama ellerimde de yoğun kaldı. O yüzden bir makyaj temizleme mendiliyle elimde kalan primer'ı <laughs> şöyle bir temizlemek istiyorum. O elde kalan hissiyattan, yoğun krem dokudan pek de hoşlanmadım. Ee, onun için şöyle ellerimi bir temizliyorum diğer ürüne geçmeden önce. Şimdi ten ürünü olarak e, yeni bir ürün değil e, ama yakın zamanda deneyimlediğim ve beğendiğim ürünlerden olduğunu söylediğim Pure Beauty'nin B B kremini kullanacağım bugün. B B kremler yaz döneminde belki daha çok tercih ediliyor diye bu videoya B B krem eklemek istedim. Bunu uygulayacağız fakat bunu e, normalde ben elimle ya da fırçayla uyguladığım halde bugün yeni bir sünger deneyelim istedim. EcoTools'un bu ikili olan süngerlerini bir tanesi hani göz çevresi için de kullanılabilir, diğeri de yüz için de kullanılabilir. Bu şekilde ikili olarak satılan süngerlerini daha önce hiç deneyimlememiştim. Şimdi birlikte deneyelim istedim.
Şöyle ambalajı açıyorum. Çok tatlı süngerimiz çıkıyor. Gerçekten çok şeker şekilleri. E, tam göz altına oturmak için ideal görünüyor. Bu da yine aynı şekilde yüzünüzde özellikle baking yaparken de kontür hattını belli ederken de kullanılabilecek bir kesit yapmışlar. Bir tarafında birazcık daha hafif, daha az bir kesit varken diğer tarafı daha derin. Özellikle böyle geniş alanlara e, baking pudrasını geçmek için kullanılabilir. E, keskin uçlu olması ve yine yuvarlak uçlu olması da çok fonksiyonlu kullanım sağlayacaktır. Ben şimdi hemen bunları ıslatıyorum ve geri geliyorum. Aşırı fazla şişmedi. Ama yine de tabii ki oldukça büyüdü. Şöyle göstereceğim. Deminkine nazaran oldukça fazla büyüdü. Bu da küçük olan. İkisini de ıslattım ve güzelce havluyla da suyunu aldıktan sonra şimdi bunlarla uygulamaya geçebiliriz. Geniş yüzüyle hemen yüzüme uyguluyorum. Oldukça kolay tabii ki dağıtılıyor. Ben zaten süngerle uygulamayı çok severim. Ve çok kolay uygulandığını söyleyebilirim. Ürünü de emmiyor çok fazla. Evet, bu köşeleri mesela böyle burun kenarlarına girmek için de gayet uygun. Bu haliyle B B kremimizi uygulamış olduk. Şimdi bunun arkasından gelelim kapatıcı kullanmaya. Kapatıcı aslında yeni ürünler fakat şöyle söyleyeceğim. Yani ambalajı yeni. E, ürünleri zaten çok önceden kullandığım ürünler. Maybelline'in Fit Me kapatıcılarından iki tanesi. Bugün ilk kez açtım bu ürünleri. E, bir tanesi on numara, bir tanesi de on beş numara. Şöyle bir şey söyleyeceğim. Bu Fit Me'de on beş numaralı olan on numaralıdan biraz daha açık tonda. Şimdi size göstereceğim bakın. Üstteki on beş numara, alttaki on numara. Gördüğünüz gibi gerçekten on numaranın ton farkı olduğunu anlayabilirsiniz. Ben on beş numarayı genelde göz altlarıma kullanmayı uygun görüyorum. Şimdi renklerini tekrar size göstereceğim şu şekilde. on beş numarayı öncelikle elimin üzerine uyguladım. Şimdi de hemen onun yanına on numarayı uyguluyorum. Bakın on numara gerçekten daha bej tonlu. on beş numara daha pembe alt tonlu. Şöyle bakarsanız bu on beş numara, açık renk gördüğünüz on beş numara. Diğeri de on numara. Yani açık renk ama numarası daha büyük, öyle söyleyeyim. Ben genelde on beş numara olanı kullanıyorum dediğim gibi. E, çok da sıkıntı yaşamıyorum ama tenimde kapatılması gereken bir takım yerler olursa o zaman on numara bir tık koyu ama tendeki bölgeleri kapatmak için daha iyi olabiliyor. on ve on beş bu şekilde iki renk aldığınızda aydınlatmak istediğiniz yerleri daha açık tonla, kapatmak istediğiniz yerleri daha koyu tonla eşitleyebilirsiniz.
Bu sefer de gelin küçük süngerimizi uygulayalım. Bunun da yine şu minik kesitli olan tarafıyla göz altlarıma hemen uyguluyorum. Çok pratik bir şekilde gerçekten uygulama yapıyor ve ürün emmiyor yani. Ürünü çok emmeyen bir süngermiş. Bu anlamda oldukça beğendiğimi söyleyebilirim. E, çünkü yüzeyden anlayabiliyorsunuz yani renk içerisine çok fazla işlemiyor. Gerçekten ürünü emmiyor ama teninize yediriyor. Güzel bir yapısı varmış süngerin. Bir de aslına bakarsanız hani bu küçük ama yine yüz için de kullanılabilir. Sadece gözaltı için değil. Aslına bakarsanız bir ambalajda iki tane sünger almanın avantajı da oluyor. İkisi de bence yüz için de gözaltı için de kullanılabilir. Nitekim ben zaten genelde büyük süngerleri tüm yüzüme, gözaltıma da kullanıyorum. Ben şimdi sizlere uygulamada ikisini de kullanmış olmak için gösterdim. Gerçekten çok güzel duruyor. Şimdi şuna bakacağım. Bu arada birazcık hani bu primer oturdu. Üzerine de B B krem. Evet, gerçekten yapısı yoğun olsa da gözenekleri gizleme özelliği var. Yani şu Baby Skin'in kalınlığını çok fazla beğenmesem de ilk uygulamada benim elime biraz yoğun gelse de tenime de biraz yoğun gelse de e, gözenek gizlediğini söyleyebilirim. Yani gözenek problemi aşırı belirgin olanların sevebileceği bir ürün olabilir. Bunun dışında şimdi gelelim pudra uygulamasına. Pudra olarak Laura Mercier'in pudrasını kullanacağım. Biraz transparan pudrayla hafif göz altlarımı sabitleyeceğim. Şöyle biraz kapağı alıyorum. Şimdi de bunun üzerine kontür uygulamasına geçelim. Kontür ürünü olarak bugün Max Factor'ın bu kontür paletini kullanmak istiyorum ben. Miracle Contouring Palette ismindeki bu krem kontür paletinde her ton var ve her cilde de uygun bir renk bulmak mümkün. Hem soğuk hem sıcak alt tonlar var. Yine karıştırarak da uygulayabilirsiniz. Ben buradaki renklerden şu altta gördüğünüz buradaki tondan alıyorum fırçamla. Bu arada bu elimdeki de Real Techniques'in iki yüz altı numaralı kontür fırçası. Birazcık alıyorum ve bunu hafifçe şöyle uygulamaya başlıyorum. Gayet kolay uygulanan krem bir ürün. Bunu yine isterseniz süngerinizle de uygulayabilirsiniz. Ama fırçayla da çok güzel dağılmaya müsait olan bir ürün olduğunu söyleyebilirim. Ten renginize göre istediğiniz her tonu bulabilir veya karıştırarak da farklılaştırabilirsiniz. Mesela daha sıcak tonlu istiyorsanız eğer yine burada benim kullandığımla üstteki açık rengi bir tık karıştırarak daha sıcak tonlu bir kontür uygulaması da yapabilirsiniz. Biraz da bundan yine küçük bir fırçaya, ince bir fırçaya alarak şöyle hafifçe burun kenarına da geçeceğim.
Kontürle işimiz bittikten sonra geçiyorum diğer ürünlerin uygulamasına. Şimdi gelelim yeni far paletine. N Y X'in Ultimate Eyeshadow paletlerinden Phoenix ismindeki bu paletini daha önce hiç kullanmamıştım. Bugün ilk kez burada videoda sizlerle birlikte uygulayacağız. Renklerin güzelliği efsane. En beğendiğim renklerden olduğunu söyleyebilirim. Özellikle kızıllığı böyle tonları ben dört mevsime de çok yakıştırıyorum. Yaza da çok yakışıyor. Canlandırıyor, böyle ısıtıyor. Sonbahara da çok yakışıyor. Sonbaharın yapraklarının kızıllığını da çağrıştırıyor. Kesinlikle her mevsim kullanılabilecek bir palet olduğunu düşünüyorum. İçerisinde ışıltılı tonlar çok güzel pigmentlerini yansıtıyorlar. Özellikle kızıllı, turunculu olan renklerin, mat renklerin de formülasyonlarını çok beğendim. Bir tek swatchlarken acaba uygulamada nasıl olacak diye tereddüt ettiğim alttaki koyu yeşil ama çok koyu yeşil, siyah yakın buradaki ton birazcık tereddüt ettim. Dökülme yapabilir gibi geldi. Koluma swatchlarken en çok bunda zorlandım söyleyebilirim. Onun dışındaki diğer ışıltılı renkler yağ gibiydi. Olduğu gibi çok güzel uyguladım. Birkaç tane renkle şimdi burada uygulama yapacağım. Bütün renkleri kullanmam tabii ki mümkün değil. Ama yine kolumdaki swatchlarla size bütün renklerin hepsini göstermiş oluyorum. Öncelikle burada bir hafif böyle kahve tonlu gibi görünen bir rengimiz var. Bundan biraz alarak bununla bir başlayayım uygulamaya. Şöyle göz kapağımın üzerine bunu bir yerleştiriyorum. Gördüğünüz gibi rengi hemen veriyor. İnanılmaz bir pigmentasyon var. Şimdi biraz kızıllı tonlardan da alalım. Far paletinin esprisi zaten buradaki koyu böyle turunculu renkler olduğu için onları uygulamamız gerekiyor. Yukarıdaki şu kızıl renkten alıyorum. Şu üst kısmı birazcık kızıl hale getirmeye çalışalım. Renk yoğunluğu özellikle böyle canlı renkleri kullanmayı sevenler için çok güzel bir palet. Şimdi yine aynı fırçayı temizliyorum biraz. Sonra arkasından buradaki alttaki turuncu olan renkten alıyorum. Onu da hemen bunun altına uygulayacağım. Şimdi yassı bir fırça alıyorum ve buradaki açık sarı olan renkten göz içime uygulayacağım. Bu haliyle sarı rengi de göz içimize uygulayınca böyle sarı, turuncu, pembeli bir geçiş elde etmiş olduk. Şimdi bunun üzerine artık ışıltıları uygulamaya başlayalım bence. Işıltılı renklerden de buradaki renklerin hepsini çok beğendiğimi söyleyebilirim. Hepsini de kullanmak istiyorum. Şöyle yapacağım. Buradaki sarıyı göz içime uygulayacağım, ışıltılı sarıyı. Gözümün üzerine buradaki somon rengi ışıltılıyı kullanmak istiyorum. Biraz da dış tarafa doğru şurada hafif bakıra bakan bir ışıltılı var. Bu üçünü kullanmış olalım. Öncelikle orta yere kullanmak için buradaki somon rengi gibi olan ışıltılıyı alacağım ve gözümün üst tarafına şöyle parmağımla hafif hafif yerleştireceğim. Şimdi buradaki bakır renk olan ışıltılıyı yine başka parmağımla alıyorum. Onu da dış tarafa doğru yerleştireceğim.
Şimdi de şöyle yapacağım. Şuradaki sarı ışıltılı olandan ince bir fırçayla alacağım ve bunu da göz pınarıma yerleştireceğim. Yukarıya uyguladığım renkleri biraz aşağıya da devam etmek istiyorum. O yüzden orta kısmına yine böyle turunculu renkten ve dış kısma doğru da daha koyu olarak kullandığım şurada en sonda gördüğünüz renkle bakırı birlikte olarak kullanacağım. Şimdi hepsini tamamladıktan sonra şöyle bir dış köşeyi hepsini karıştıracağım ki daha doğal görünsün. Şu bitim yerlerini birazcık karıştırıyorum. Ve bu haliyle daha da fazla oynamadan bırakmak istiyorum. Renklere bayıldım. Efsaneymiş gerçekten. Palet çok güzel bir paletmiş. Daha önce kullandığımız yeni paletlerden Ütopya paletinden daha çok sevdiğimi söyleyebilirim. Sıcak renkler olduğu için kendime de daha çok yakıştırıyorum. Ütopya paleti daha çok soğuk tonların bulunduğu bir paletti ama gerçekten renklerin yoğunluğu efsaneymiş. Hemen arkasından maskarayı kullanalım diyorum. Birazcık daha belirgin olsun gözlerimiz yine. Maskara olarak da Golden Rose'un Essential Full Volume Length Intense Black isminde olan bu maskarasını kullanacağım. Esnek bir fırçası var. Plastik kılları var. İnce plastik bir fırçası var. Bakalım uygulamada nasıl olacak. Bu şekliyle maskarayı kullanmış olduk. Şimdi şöyle maskara güzel uzatıyor. Fakat benim yine daha önceki videoda sizlere gösterdiğim bu Bride Makeup'taki volümü ben bunda alamadım. Evet, kirpikleri uzatıyor fakat çok aşırı bir hacim vermiyor. Yani o volüm dediği hacmi çok fazla vermese de kirpikleri uzatıyor. Plastik kıllı fırçaları sevenlerin kirpiklerinin yapısına bağlı olarak e, hoşuna gidebilecektir. Ben açıkçası en beğendiklerimden değil ama daha orta kategoride beğendiklerimden söyleyebilirim. Kötü değil. Dediğim gibi tamamen kirpik tipine göre değişir bu tür isteklerde. O yüzden bunu da uyguladık ve geçelim şimdi diğer ürünlere. Bu arada biraz e, üzerine hafif değdi. Ben onu şöyle yapmak istiyorum. Buradaki koyu rengi de kullanmış olalım. Şu en altta gördüğünüz koyu yeşil gibi olan renkten ince fırçamı alacağım. Ve en ince fırçamla kirpik dibime birazcık bununla hafif bir koyu hat geçeyim. Hem maskaranın değdiği yerleri koyulaştırmış olurum hem de böyle bir eyeliner varmış gibi olsun. Bu şekilde kirpik diplerini biraz daha koyulaştırmak daha makyajı belli etti göz makyajında. Allık olarak bu makyaja çok gideceğini düşünmüyorum ama yeni ürünlerden bu var elimde. Turuncu olarak kullanmadığımız e, Pastel'in Cream Blush'larından kırk dört numara olan. Bu böyle bayağı bir turuncumsu bir renk. Bu göz makyajı da oldukça kızıllı oldu. Buna çok gideceğini düşünmüyorum. Hafifçe bir deneyelim. Bakalım nasıl olacak. Duo Fiber fırçamla çok az bundan alacağım. Ve elimin üzerinde de bir deneyeyim. Evet, çok fazla turuncu yapmayacak sanırım. Zaten sonuçta farımızda da yine turuncu renkler var.
Kötü olmuyor. O zaman devam. Gayet güzelmiş bu arada rengi. Ben daha fazla turuncu olacağını düşünmüştüm ama yaza uyacak şeftali tonlarından olduğunu söyleyebilirim. Bu haliyle birazcık daha belirgin oldu. Şimdi bunun da üzerine biraz da highlighter kullanalım. Sophx paleti kullanmak istiyorum highlighter olarak. Buradaki yine highlighter renklerinden de daha az belirgin olduğu için, şampanya tonlu olduğu için buradakini kullanmak istiyorum. Bunu da şöyle birazcık aydınlatmak için kullanalım. Çok güzel bir aydınlatıcı. Her eve lazım. Hayat boyu başka aydınlatıcı aramazsınız. Şimdi bunun da üzerine rujumuzu da sürerek tamamlayalım. Ruj olarak N Y X'in Soft Matte Lip Cream'lerinden Stockholm rengini kullanmak istiyorum. Hemen bunu dudağıma uyguluyorum şimdi. Bu haliyle ruju sürdük. Bunun da üzerine bir de gloss kullanalım. Gloss olarak da yine N Y X'in Butter Gloss'larından Creme Brulee isimdeki bu parlatıcısını üzerine uyguluyorum. Ve son olarak da kaşları birazcık düzeltelim. E, bunun için de yine Maybelline'in Brow Ultra Slim isimli olan bu kaş kalemiyle kaşlarımdaki boşlukları dolduracağım. Ve bunları da sabitlemek için de Rimmel London'ın kaş sabitleme jelini kullanıyorum. Bu da Brow This Way ismindeki yine geçen yeni ürünleri denediğimizde sizinle kullandığımız ve beğendiğim bir kaş sabitleme jeli. Hemen bununla da kaşlarımın üzerinden geçiyorum. Kapanışı da bir setting spray ile yapalım. Bu da Essence'ın Hello Good Stuff serisindeki karpuz kokulu olan, e, ve karpuz özü içeren sabitleme spreyini hemen yüzüme sıkıyorum. Makyajın sonuna gelmiş olduk. Ben kullandığım ürünlerden ve bugünkü makyajdan çok memnun kaldım. Far paleti özellikle dediğim gibi, e, çok beğendiğim bir palet oldu. Renkler bana çok hitap eden sıcak renkler olduğu için çok hoşuma gitti. Hem ışıltılar hem matların uygulaması, karışımı, yoğunluğu gerçekten çok başarılıydı. Onun dışında yeni kullandığımız ürünlerden de gözeneklerini gizlemek isteyenlerin beğeneceği bir ürün olabilir bu Baby Skin. E, ben dediğim gibi biraz yapısını yoğun bulsam da şurada gözeneklerin gerçekten kapanmasını sağladığını söyleyebilirim. Aynı zamanda EcoTools'un süngerlerini de çok çok başarılı buldum. Umarım beğenmişsinizdir. Umarım keyifle izlemişsinizdir. Makyajımla ve video ile ilgili yorumlarınızı aşağıya bekliyorum. Bir sonraki videoda görüşünceye kadar hepinize hoşça kalın diyorum.